Sayın seyirciler, Meteoroloji Genel Müdürlüğü 15 kentte gök gürültülü sağanak uyarısı verdi. Ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar, hortum ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olunmalı açıklamasında bulunuldu.
Türkiye'nin kuzey ve orta kesimlerinde sağanak etkisini gösterecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden Ankara dahil 15 şehrimize sarı uyarı geldi. Sarı uyarı verilen iller Amasya, Ankara, Çankırı, Çorum, Eskişehir, Kastamonu, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Ordu, Samsun, Sinop, Sivas, Tokat ve Yozgat olarak sıralandı. Sağanak nedeniyle meydana gelebilecek ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, ani kuvvetli rüzgar ve kısa süreli fırtına ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekiyor. Ankara Valiliğinden yapılan açıklamada da Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan son verilere göre il genelinde 12-19 saatlerinde gök gürültülü sağanak beklendiği belirtildi. Yağışın öğle saatlerinden itibaren yerel kuvvetli olacağının aktarıldığı açıklamada ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, ani kuvvetli rüzgar, kısa süreli fırtınayla ulaşımda aksama gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istendi. Öte yandan güney ve iç kesimlerde toz taşınımı beklendiğinden görüş mesafesinde düşme, hava kalitesinde azalma ve ulaşımda aksamalar yaşanması bekleniyor.